Süper bir fuar olmuş. Şahin Başkanımıza da teşekkür ederim.
Merhabalar, seni tanıyabilir miyim?
Turgut Ersan Çelik.
E, fuarı gezdin mi, beğendin mi, neler aldın?
Yani birkaç tane kitap aldım. Çok da beğendim.
E, Hangi kitapları aldın? Onlardan bahsetmek ister misin?
Fazla hatırlamıyorum. Ee, Ronaldo'yu almak istiyordum. Ee, Ronaldo Messi çok güzeldi.
Takip ediyor musun Ronaldo'yu, Messi'yi?
Süper. Aşırı derecede takip.
Kitaplarını da okumak istiyorsun.
Bazılarının kitabı var. Ronaldo'nun var. Ama yine ba- bir tane daha gelmiş. Onu da almak istiyorum. Süper bir fuar olmuş. Şahin Başkanımıza da teşekkür ederim.
Merhabalar. Öncelikle seni tanıyabilir miyim?
Tabii ki de.
Adın ne?
Merve.
Merveciğim şu anda bu fuarı geziyorsun. Beğendin mi?
Evet beğendim.
Neler aldın? Hangi kitapları aldın?
Daha almadım bakıyorum.
Ne almayı düşünüyorsun?
Yeni kitaplar almayı düşünüyorum. Çok güzel kitaplar almayı düşünüyorum.
O zaman belediye başkanına buradan teşekkür edelim mi böyle bir yer yaptığı için?
Evet teşekkür edelim.
Beğendin mi?
Beğendim.
Neler aldın?
Daha almadım bir şey.
Şu an geziyorsun sadece.
Evet.
Ama kitabı alacak mısın?
Herhalde alacağım.
Hangi tür kitaplar okuyorsun?
Fark etmiyor benim için. Her kitabı okurum yani. Sonuçta kitap olsun.
Merhabalar, ismini öğrenebilir miyim?
Rukiye.
Rukiye, fuarı gezdin, beğendin mi?
Evet.
Ee, kitap aldın mı?
Hayır.
Neden?
Kitap aklımda çok beğendiğim bir kitap var. Dün görmüştüm onu. Onu arıyorum ama bulamadım.
Bulunca alacaksın o zaman.
Evet.
Tamam. Peki genel olarak fuarı beğendin mi? Belediye başkanına teşekkür etmek ister misin böyle bir yer yaptığı için, açtığı için, hizmet verdiği için?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür Merhabalar, öncelikle ismini öğrenebilir miyim?
İs, ismim Emre.
Emre'cim, e, fuarı gezdin, dolaştın. Aldığın kitaplar falan oldu mu ve beğendin mi?
Evet, e, aldığım kitaplar oldu ve önceki fuarlara göre çok daha güzel bir fuar vardı bu sene de. E, fuarın yapı, yeni fuarın yapılmasıyla da zaten insanlar do- dolayısıyla buraya akın etti. E, yani kitaplar çok güzel, yayınlar çok güzel, yeni yayınlar var burada. O yüzden yani her çocuk gelip de bu fuardan istediği kitapları alabiliyor.
E, aldığın kitaplar oldu mu ve isimleri nelerdir?
Aldığım kitaplar oldu. İki tane tarih kitabı aldım. E, tarih okumayı sevdiğim için. Kanuni Sultan Süleyman ve Yavuz Sultan Selim adlı iki tane kitap aldım. E, yani ben biraz daha tarih okumayı sevdiğim için tarih tercih ettim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Peki son olarak belediye başkanına böyle bir yer açıp böyle bir hizmet verdiği için teşekkür etmek ister misin?
Tabii ki teşekkür etmek isterim. Çok teşekkür ederiz Şahin Şerifoğullarına.
Bahri fuarı gezdin, beğendin mi?
Evet çok güzel.
E, aldığın bir kitap oldu mu? Ne aldın?
Evet oldu. Ee, şey futbolculardan kitaplar aldım.
Hangi futbolcular?
Icardi ve Neymar.